15 ve 16. sandıklara. 15. sandık sonuçlarını açıklıyorum. Sayılan kart adedi 160, zarf adedi 160, geçersiz oy 3, beyaz oy 5, geçersiz beyaz oy 5. Toplam geçerli oy 152, sarı liste 60, kırmızı liste 92. Değerli Galatasaraylılar, 17 ve 18. sandıkların sonuçlarını okumak istiyorum. 17. sandık, sayılan kart adedi 160, sayılan zarf adedi 163, iptal edilen zarf 3, geçersiz oy 4, beyaz oyumuz yok, toplam geçerli oy 156. Sarı liste 74, kırmızı liste 82. 18 numaralı sandık, sayılan kart adedi 177, sayılan zarf adedi 178, iptal edilen zarf 1, beyaz oy 3, geçersiz beyaz oy 3. Toplam geçerli oy 174, sarı liste 80, kırmızı liste 94.